Selam cancağızlarım. Ben bugün sizlere ilginç bir deneyim yaşatmak için geldim. Zeliş, yine ne icatlar peşindesin dediğinizi duyar gibiyim. Ya siz bir güvenin bana, çok eğleneceğiz. Küçük bir hipnoz deneyimi yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, hipnoz dedim. Ya bir durun, kapatmayın şu videoyu hemen ya. Korkmayın, sizi çocukluğunuzu indirip orada bırakmayacağım. Bu deneyim sayesinde beynimizin ne kadar muazzam bir organ olduğuna bir kez daha şahit olacağız. Şimdi hemen videoyu durdurun, ışığınızı loş ortama getirin ve tütsüyle mum yakın. Ben burada sizi bekliyorum. Hadi çabuk gelin. Canlarım, deneyimimiz bitene kadar rahatça uzanın. Hatta üzerinize bir battaniye alırsanız vereceğiniz sıcaklık hissiyle daha huzurlu hissedebilirsiniz. Sadece arka planda çalan müziğe ve benim sesime odaklanın. Kendinizi ve düşüncelerinizi serbest bırakın. Gözünüzün önüne mutlaka resimler gelecektir. Bu resimlerin akışına izin verin. Ve hazırsak başlıyoruz. Şimdi gözlerini kapatarak sadece nefesime odaklan. Benimle beraber dörde kadar sayarak burnundan nefes al. Dörde kadar sayarak nefesi içinde tut ve altıya kadar sayarak ağzından nefesi ver. Bu nefes alışverişleri yaparken aldığın nefesin beyaz bir bulut gibi pozitif enerjinin vücuduna girdiğini, tuttuğun sürede bu enerjinin vücudunda gezdiğini ve nefesi verirken siyah bir bulut şeklinde negatif enerjinin vücudundan atıldığını hisset. Ve şimdi al, tut, ver.
Ve son bir kez daha al, tut, ver. Bir ormanda heybetli kestane ağaçlarının arasında yürüdüğünü hayal et. Bu ağaçlar seni muhteşem bir kapıya götürüyorlar. Ancak kapı kapalı. Kapının arkasında tamamen rahatlayabileceğin odanın seni beklediğini çok iyi biliyorsun. Parmaklarınla ağaçlara dokunarak geriye doğru saymaya başla. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve kapıya hafifçe dokun. Kapı hafifçe açılıyor ve sen kendini huzurlu ve güvenli bir odada buluyorsun. Tüm bedenine bir rahatlama hissi yayılıyor ve derince bir nefes alıp veriyorsun. Yerlere dağılmış olan yastıkları görüyorsun. Vücuduna yayılan bu rahatlama hissiyle biraz uyumak istiyorsun. Ve kendini yumuşak bir şekilde yastıkların içine gömüyorsun. Yastıklar lavanta kokusuyla yıkanmış. Bu koku seni tamamen gevşetiyor. Gitgide ağırlaşıyorsun. Kafan ağırlaşıyor. Omuzların ağırlaşıyor. Kalbin çok huzurlu ve güçlü bir biçimde atıyor. Gövden ağırlaşıyor. Kolların ağırlaşıyor. Çok mutlu, çok huzurlusun. Uzun zamandır bu hissi yaşamıyorsun. Şu anda sadece anın tadını çıkartıyorsun ve daha da çok ağırlaşıyorsun. Bacakların ağırlaşıyor, ayakların ağırlaşıyor. Bu ağırlık sende derin bir uykuya dalma hissi uyandırıyor.
Ellerin o kadar ağırlaştı ki kaldıracak halin bile yok. Çok ağırlar. Sanki bir taş. Ellerini kaldıramıyorsun. İstersen bir dene ama elini kaldıramayacaksın. Gözlerin ağırlaşıyor. Sanki göz kapaklarının üzerinde iki tane kaya parçası var. İstesen de açamıyorsun. Gözlerin çok ağırlar. Asla açamıyorsun. İstersen gözlerini açmayı bir dene ama açamayacaksın. Ve şimdi kendini serbest bırak. Derin bir uykuya dalıyorsun. Bu uyku ile tüm bedeninin güçlendiğini ve seni üzen ne varsa uyku ile kaybolup gittiğini hissedeceksin. Artık her şeyi daha berrak görebiliyorsun. Artık çok daha fazla enerji dolusun. Çünkü bu uyku esnasında tüm vücudun dinleniyor. Ve artık uykunu dinç bir şekilde aldığın için yavaşça uyanıyorsun. Hala bu huzurlu odanın içindesin. Yavaşça ayağa kalkıp kapıya doğru gidiyorsun. Kapıdan dışarı çıkıp kestane ağaçlarının arasında yürümeye başlıyorsun. Ve ağaçlara dokunarak tekrar geriye doğru saymaya başlıyorsun. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Günaydın cancağızlarım. Nasıl, iyi geldi mi bu rahatlama seansımız? Bu deneyim esnasında yaşadıklarınızı yoruma yazmayı sakın unutmayın çünkü ben de çok merak ediyorum. Şimdi aranızda bana bir şeyler olmadı diyenler çıkacaktır. Ya ama ben de sonuçta bu video ile size küçük bir deneyim yaşatmak istedim. Konsantre olup dediğim şekilde yapıp yapmamak sizin elinizde. Yakında görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın ve tabii ki benimle kalın.